Evet, merhaba, ben Taha Ülsü. Bugünkü bahsetmek istediğim konu denemeler hakkında ve gerçekten denemeler bence son 5 ayda en kritik noktalardan bir tanesi demiyorum. Çünkü bence en kritik nokta, yani derece yapmak isteyen birisi için ve gerçekten sınavda başarılı olmak isteyen birisi için son 5 ayda en çok gündem olması gereken şey denemeler. Videoya geçmeden önce videonun içeriği hakkında ufak bir bilgi vereceğim ve videoda nelerle karşılaşacağınıza daha çok hakim olabilirsiniz. Başlangıç olarak neden deneme çözmeliyiz? Yani neden test kitabı yerine denemelere geçiş yapmalıyız? Bundan bahsedeceğim. Ve ufak bir yanılgı var gördüğüm kadarıyla. Yani İnsanlar deneme yapmaktan korkuyor. Buna da bir değinmek istiyorum videonun başlangıcında. Sonrasında deneme çözerken nelere dikkat etmemiz lazım? Yani deneme anında neleri yapmamız lazım? Onlardan bahsedeceğim. Bitiş kısmında ise denemeden sonra yapmamız gerekenler. Bence en kritik noktalardan bir tanesi orası zaten. Denemeden sonra neler yapmamız lazım? Onlara değineceğim. Şimdi başlangıç olarak neden deneme çözmeliyiz? Ona değinebilirim. Bakın, test kitaplarıyla denemeler arasında şöyle ciddi bir ayrım var. Siz test kitabından soru çözerken hangi sorunun hangi konuya ait olduğunu biliyorsunuz. Yani üslü sayılar testinin çatısı altında üslü sayılar sorusunu çözüyorsunuz. Köklü sayılar, limit, türev, integral diye gidiyor ve sizin o testteki soruların limit olduğunu bilmeniz soruya yaklaşırkenki bakış açınızı değiştiriyor. Yani diyorsunuz ki limitteki kuralları uygulayacağım ben. Sizin beyninizde o var yani. Fakat o soruyu eğer siz bilmiyorsanız, hangi konular olduğunu bilmiyorsanız bütün konuları değerlendirerek soruya yaklaşacaksınız. Yani belki limit gibi gözüken soru integral çıkacak ve siz direkt patlayacaksınız. O yüzden eğer sorunun başında siz hangi konular olduğunu bilmezseniz temkinli yaklaşmaya başlayacaksınız. Fakat test kitaplarında bunu kendinize ölçemiyorsunuz. Bence en büyük ayrımlardan bir tanesi bu. Diğer bir noktası ise siz deneme çözerken 40 soruda bütün konuları baştan sona tekrar etmiş oluyorsunuz aslında. Yani atıyorum bir Türkçe denemesi üzerinden gidelim. Türkçe denemesinde 40 soru çözdüğünüz zaman 20 tane paragraf çözmüş oluyorsunuz ve 20 tane dil bilgisinde baştan sona hangi konular varsa her birine değinmiş oluyorsunuz. Yani test kitabında bunun her birine değinmek isteseniz 10 tane test çözmeniz lazım ve bu 10 tane test çözmek için inanılmaz zaman harcayacaksınız ve her bir ders için bu kadar fazla zaman ayırdığınızı düşünsek yani bütün dersleri tekrar etmeye zamanınız yetmez. Ve bazı dersin artık başlangıçtaki konularını unutmaya başlayacaksınız zamanla. Yani ilk başta ben bunu yaşamıştım mesela 12. sınıfta. Mesela fizikteki ilk konuları çok iyi öğrendim. Yani o ders anlatım aşamasında inanılmaz. Gerçekten böyle nasıl desem fizik profesörüymüş gibi hissetmiştim yani konuyu anlarken. Fakat 3-4 ay geçtikten sonra konudan geriye hiçbir şey kalmadı. Nasıl kalmıyor diyorum yani. Ben hani 3-4 ay önce inanılmaz şekilde öğrenmiştim. Şu an konuyu nasıl hatırlayamam demiştim kendime. Onun cevabı denemelerde yatıyordu yani. Eğer deneme çözmeye devam etseydim ben konularımı sürekli güncel tutacaktım. Yani denemeyle test kitabı çözmenin ayrımına burada iyi bir şekilde değinebilmişimdir diye tahmin ediyorum. Umarım aktarabilmişimdir. Yani denemeler aslında fiyat performans ürünü olarak değerlendirilebilir. Kısa bir zaman ayırıyorsunuz, fazla bir verim alıyorsunuz. Yani size kısa bir zaman karşılığında bütün konuları tekrar etme şansı veriyor. Fakat test kitapları bunu vermiyor. Çok fazla zaman ayırmanız lazım test kitapları açısından. Bu arada atlamadan videonun başında bahsettiğim bir kısım daha vardı. Deneme çözmekten korkuyorum diyen tayfa. Yani bu <laughs> Beni gerçekten güldüren bir kısım. Eminim ki bu videoyu izleyenler arasında da deneme çözmekten korkuyorum, kötü netlerin gelmesinden korkuyorum diyen insanlar olabilir. Yani bunun ne kadar gereksiz bir korku olduğunu size şöyle aktarabilirim. Eğer siz şu an deneme yapmazsanız, denemede karşılaşacağınız problemlere şu an alışmazsanız bu problemlerle sınav anında karşılaşacaksınız. Bu çok net yani. Eğer siz şu an kendiniz denemezseniz o deneme kısmı sizin üniversite sınavınızda olacak. Yani şu an neden korkuyoruz ben onu anlamıyorum. Yani deneme çözerken sizi yargılayacak olan kim? Yani ben şurada deneme çözsem bilgisayar kalkıp ta o soruyu nasıl yanlış yaptın ya bu netlerle senden bir şey olmaz deme imkanı var mı bilgisayar? Siz zaten kendi kendiniz deniyorsunuz, kendinizi biliyorsunuz. Hani yargılayacak olan kişi de sizsiniz aslında. Yani şeyi biraz anlayabilirim belki. Hani okulda sürekli denemeye girdiğinizde içinizde bir korku oluyor olabilir. O sıralamalarda aşağılara düşmek sizi moralmen bozuyor olabilir. Fakat şu an pandemi döneminde çoğunuz evden deneme çözüyordur diye tahmin ediyorum. Evde siz kendinizi yargılayın ve sonra üniversite sınavında birilerinin sizi yargılamasına imkan vermeyin. Çünkü emin olun üniversite sınavından sonra sonucunuza göre çok fazla yargılayan insan olacak. Fakat şu an sizin deneme sonuçlarınızı yargılayan birisi yok. Yani deneme sonuçlarınızı gösterip utanacağınız birisi yok. O yüzden bir an önce bu korkudan bir şekilde uzaklaşıp deneme çözmeye başlayabilirsiniz. Yani her denemeden sonra kendinizle konuşmaya çalışın. Bu denemede neleri yanlış yaptım? Neden hala bu soru tipinde takılıyorum vesaire gibisinden sürekli kendinize sorular sorun ve kendinizi yargılamaya çalışın. Bu şekilde iyi bir noktaya elbette geleceksiniz. Şimdi videonun ikinci kısmı olan deneme anında neler yapmamız lazım? Yani denemeyi çözerken nelere dikkat etmemiz lazım? Bunlara değinmek istiyorum. Bakın ben geçen sene denemeleri çözerken tarama yöntemi kullanıyordum. Yani deneme başladıktan sonra hangi soru gözüme kolay geliyorsa matematik içerisinde mesela onları ilk başta eritip sonra zor sorularla uğraşmaya başlıyordum. Çünkü atıyorum birinci sorunuz sizin sınavın en zor sorusu olabilir belki. O soruda 5 dakika belki vermeniz lazım 5 dakikayı. Fakat sınavın başında o 5 dakikayı verirseniz siz moralman düşeceksiniz. Buna emin olabilirsiniz yani. İlk başta 5 dakika harcayıp diğer soruları da bu kadar harcarsan ne olacak gibisinden kaygılar gelebilir kafanıza. O yüzden şöyle 5-10 saniye soruyu şöyle tarayıp eğer zorsa direkt geçip ondan sonra o en zor sorularla uğraşabilirsiniz. Mesela ben TYT matematikte bir tane soruda takılmıştım. Yani takılmadım da sorunun zor olduğunu hissettim ve geçtim. Geçtikten sonra diğer 39 soruyu tamamıyla hallettim ve o bir tane soruya geldim. Ve geriye baktığımda 10 dakika 15 dakikam falan vardı. O 15 dakikam olduğunu bilerek o kadar rahat uğraştım ki o soruyla ve sonucunda yapabildim. Hani belki ilk başta o telaşeyle yapmaya çalışsaydım cevap bulamayacaktım. Fakat sonda kontrol elime aldıktan sonra o soruyla uğraşınca o sorunun tam olarak cevabına ulaşabildim. Bahsetmek istediğim nokta bu tarama yöntemi kısmında. Ve denemeyi çözerken işaretleseniz bile bazen emin olmadığınız sorular olabiliyor. Yani hissediyorsunuz, cevabın C olduğunu hissedebiliyorsunuz. O soruların başına işaret koyun. Yani bu soruyu ben biraz ikilemde yaptım. Bu soruyu sonradan bakarsın şeklinde anlayabileceğin şekilde bir işaret koyun. Bu işaretlediğiniz sorulara videonun son kısmında değineceğim tekrar.
Ve sınav anında yapmanız gerekenlere ek olarak bahsetmek istediğim şey, şu an evde deneme yaparken sıralamanızı belirleyin. Yani sınava hangi sıralamada çözeceğinizi belirlemeye çalışın. Bütün senaryoları aslında evde yaşamaya çalışın. Yani sınava girmeden önce, o YKS'ye girmeden önce gerçek sınava, evde bütün ihtimalleri değerlendirin ki sınava girdiğinizde aa ben bu yolu hiç denememiştim gibisinden bir şey yaşamayın. Bu senaryoyu oluşturmak size şöyle bir avantaj sağlayabiliyor. Ben bunu şöyle yaşamıştım. Sınav anında TYT matematikte ben soruları 1'den 20'ye kadar çözdüm. Baktım bazı sıkıntılar var. Sonra 40'tan başladım. 40'tan 20'ye doğru gittim. Yani geometriden başlayıp 20'ye doğru gittim. En son hepsini ortada buluşturduğum gibi bir şey oldu. Mesela bunu ben çok fazla denemiştim kendi denemelerimi çözerken ve yararını görmüştüm ki üniversite sınavında fazlasıyla yararını gördüm. Yani daha önce denemediğiniz bir şeyi üniversite sınavında yapmaya çalışmak biraz riskli olabilir. O yüzden bence sınava girmeden önce bütün senaryoları kendi masanızda denemeye çalışın. Ondan sonra sınava gerçekten hazır olduğunuzu hissedebilirsiniz. Evet, şimdi videonun son kısmına gelebiliriz ki bence en verimli kısım son kısım olarak değerlendirilebilir. Fakat son kısma geçmeden önce şu cümleyi sizin aklınızdan çıkarmamanızı istiyorum. Denemenin analizini yapmak, deneme çözmekten daha önemli. Yani bu birçok kişinin atladığı bir kısım. Sanki deneme çözüp analizini yapmayınca inanılmaz bir noktalara gelinebilecekmiş gibi algılanıyor. Fakat deneme çözmekteki asıl kilit kısım analizini yapmaktan geçiyor. Yani siz aslında denemeyi analiz yapmak için çözüyorsunuz. Sanki hani analiz denemenin %25'lik bir kısmıymış gibi algılanıyor ama bence asıl kısım analiz. Fakat analizi direkt sıfırdan yapamayacağınız için, ondan önce bir deneme yapmanız gerektiği için mecburen deneme yapıp analiz yapmanız gerekiyor. Yani sıralaması, yani ikisinin sıralaması deneme ve analiz şeklinde olması lazım. Fakat birçok kişi deneme yaptıktan sonra kaç net aldım? 80 net aldım deyip kenara atıyor kitapçığı ve ondan sonra yoluna bakıyor. Emin olun bu şekilde deneme çözerseniz hiçbir şey elde edemeyeceksiniz. Çünkü siz denemede kendiniz tekrarlamış oluyorsunuz. Yani o 80 net sizin bildiğiniz şeyler. Zaten sınavda çıksa yapacaksınız o 80 net. Asıl mesele o geriye kalan 40 netti. Yani eğer o 40 netle analizini yapmazsanız hiçbir şekilde o netler artmayacak yani. Asıl mesele burası. Denemeden sonra yapacaklarınıza gelirsek de bu ikinci kısımda bahsettiğim işaretlediğiniz sorular vardı hatırlıyorsanız. O işaretlediğiniz soruları ve yapamadığınız soruları bu analiz çatısı altında sizin değerlendirmeniz lazım. Yani bir soruyu doğru yapmanız analize sokmayacağınız manasına gelmez. Yani yanlışlıkla doğru yapabilirsin bir soruyu. O yüzden böyle endişede kaldığın fakat doğru yaptığın soruyu da analizlemen lazım. Bunu gerçekten denemenin suyunu çıkarmak olarak değerlendirilebilir. Hani denemedeki her sorunun her şıkkını bir görmeye çalışın yani. Çünkü denemeyi hazırlayanlar her şıkka ayrı bir özen gösteriyor yani. Bütün şıkları belirli bir düşünceden sonra koyuyorlar. Yani belki şu şekilde düşünürse E şıkkına gider, şu şekilde düşünürse D şıkkını cevaplar gibisinden düşünerek denemeyi hazırlıyorlar. Sizin o düşünceleri anlamanız lazım denemeden sonra. Ha evet, eğer şöyle düşünseydim D şıkkını işaretlerdim, Allah'tan o tuzağa düşmemişim vesaire gibisinden bütün denemenin, bütün sorularının aslında suyunu çıkarmanız lazım. Yani gerçekten artık analizi bittiğinde şöyle deneme elinize alıp tamam bu deneme bitmiştir moruk deyip şöyle kenara atacaksın yani. O şekilde denemeye hakim olmanız lazım. Ve eğer bu denemeden gerçekten çok kaliteli sorular görürseniz veya yapamadığınız sorunun çok kaliteli olduğunu, sizin bilgi eksikliğinizden dolayı olduğunu görürseniz fotoğrafını çekip Benim aylar önce bahsettiğim Yandex Disk kısmında, şuraya belki eklerim. Yandex Disk kısmında arşivleyebilirsiniz. O soruları tekrar tekrar dönersiniz sonra. Bu arada size geçen sene çözdüğüm denemeleri şu şekilde gösterebilirim. Ki sanırım burası daha yarısı olarak bile değerlendirilebilir. Birçoğunu da çöpe atmıştım sınavı çözdükten sonra. Yani aşağıda gördüğünüz üzere kitapçık kitapçık bir sürü yayından deneme var. Yukarıda da çözdüğüm alan denemeleri var. Ki emin olun bu kadar denemeyi çözdükten sonra sınavdan önceki gün bu kadar denemeye bakıp kendinize özgüven kazandırabiliyorsunuz. Yani diyorsunuz ki ben bu kadar denemenin üstesinden geldim, ÖSYM senin mi üstesinden gelemeyeceğim gibisinden kendinize moral aşılayabiliyorsunuz. Umarım burası size deneme çözmek adına kamçılayıcı bir neden olabilir. Videonun bir kısmına buraya değinmek istemiştim. Şimdi videoya devam edebiliriz. Genel olarak bahsetmek istediklerim bu şekilde denemeler hakkında. Yani daha çok aslında bahsedebileceğim şeyler var fakat kameraya baktığımda çok fazla zaman geçmiş. Umarım çok uzun bir video olmaz çünkü sıkılma ihtimaliniz var videonun sonuna gelene kadar. Eğer şu ana kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Bu bahsettiğim bilgilerin size yararına dokunacağına gerçekten garanti verebilirim. Son 5 ay kala derece yapmak isteyen bir öğrencinin gerçekten gündem olması gereken denemeler hakkında bu şekilde özet bir video yaptım. Umarım yararınıza olur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.